Değerli takipçilerim, bugün sizlere kişilik hakkında ve kişilik bozukluklarının ne şekilde karşımıza çıktığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Kişilik dediğimiz şey, ruhsal yapımız, biyolojik özelliklerimiz, sosyokültürel öğretilerimizin aslında bir çeşit yorumlanması, ortaya konuş biçimi, bir örgütlenme, ruhsal bir örgütlenme, biyolojik bir örgütlenme olarak adlandırabiliriz. Ee, kişiliğin hem biyolojik bir yanı var hem de çevreden edindiğimiz daha sosyal bir yönü var. Biyolojik yönüne baktığımızda mizaç dediğimiz ya da huy dediğimiz daha genetik, kalıtsal, atamızdan dedemizden aldığımız özellikler diyebiliriz. Örneğin daha soğukkanlı olmak, daha atak biri olmak, daha çekinik biri olmak. Bunlar biraz e, genetik, kalıtsal özelliklerimiz aslında. E, bizim e, beynimizdeki serotoninin, dopaminin e, veya e, bir takım e, genlerin e, özelliğiyle ilgili kısım. E, bu aslında bebeklikten itibaren kendini gösterebiliyor. Bazı bebekler e, içsel huzursuzluklarını daha çabuk dışarı yansıtabiliyorlar. Bazı bebekler kendi kendine daha kolay avunabiliyorlar. Yani bu bebeklik döneminden itibaren aslında mizaç kısmı kendini e, ortaya koyabiliyor. E, biyolojik e, faktörlerin dışında çevresel edindiğimiz e, durumlar da söz konusu. Buna da karakter diyoruz. Karakter daha çok bizim e, nasıl bir çevrede eğitim aldığımız, e, nasıl bir kültürde yetiştiğimiz, anne babamızın sosyokültürel durumu, hatta ekonomik durumumuz, bunların hepsi karakter özelliklerimizi etkileyebiliyor. Gittiğimiz okul, yaşadığımız çevre, hepsi karakter gelişimini etkileyebiliyor. Karakter biraz daha uzun soluklu şekillenen, daha eğitimle şekillendirilebilen, yani dışarıdan bir takım müdahalelerle e, gelişimi sağlanabilen bir şey aslında. Ama mizaç dediğimiz şey daha otomatik, daha içgüdüsel, e, daha dışa vurumu çok da engellenemeyen kısım diyebiliriz. Karakter biraz daha kontrol edilebilir kısmı kişiliğin diyebiliriz. Dolayısıyla karakter ve kişilik aynı şey değil. Kişilik dediğimiz şey hem biyolojik özellikler hem de e, sosyal çevremizden aldığımız, eğitimimizle aldığımız, şekillenen e, karakter özelliğimizi de içermekte. Daha geniş bir kavram, kişilik dediğimiz kavram. Peki kişilik bozukluğu dediğimiz şey ne? Kişilik bozukluğu kişinin bulunduğu çevrede bir takım uyum problemleri yaşaması ve bunun kendi e, kişisel özellikleriyle ilgili olması. E, bir takım sosyal kurallara uymama, e, toplumla çok ciddi çatışmalar yaşama e, ya da e, aile içi ya da çiftlerle ilişkilerde bir takım ciddi problemler yaşama, çok boşluk duygusunun çok sık yaşanması, sık depresyon yaşanması ya da alkol maddeye fazla eğilim gibi problemleri de içine alan bir takım aslında problemler kümesi diyebiliriz. Kişilik bozukluğu olan bireyler daha çok öfke patlamaları, kontrol edilemeyen öfke patlamaları ve ikili ilişkilerde ciddi problemler yaşadıkları için kliniğe başvururlar. Tabii kişilik bozukluğu yaşayan bireyler bende kişilik bozukluğu var diye gelmiyorlar. Çünkü çoğu bu, bunun farkında değil. Daha çok depresyon, anksiyete bozukluğu, alkol madde kullanımı ya da bir takım ciddi yeme problemleri veya ciddi seksüel davranış problemleri gibi nedenlerle gelebiliyorlar. E, bu durumda tabii e, kişilik bozukluğu belki bir psikiyatrın da ilk değerlendirmede hemen saptayabileceği bir şey olmayabilir. Daha uzun soluklu değerlendirmeler gerekebiliyor. Bir takım psikometrik ölçümler gerekebilir. Psikolog arkadaşlarımızın yaptığı bir takım testler gerekebilir bunları sapta, saptayabilmemiz için. Her hemen ilk gördüğümüz hastada sizde şu kişilik bozukluğu var dememiz çok da kolay bir durum değil aslında. Çünkü çoklu faktörleri ilgilendiren bir konu. Duyuş, düşünüş, davranış, alışkanlıklarımız gibi. Kişilik bozukluğu olan bireyler çevreleriyle ciddi çatışmalar yaşarlar, kurallara uymakta sıkıntılar yaşayabilirler veya bir işe gitmekte, işi devam ettirmekte, sebat etmekte, engelle karşılaştıklarında sorun çözmede problem yaşayabilirler ve bu problemler çok ciddi aile içi çatışmalara, ikili ilişkilerde sürdürememeye veya ebeveyn olamamaya, ebeveynlik konusunda çok ciddi sorunlar yaşamaya kadar götürebilir veya ciddi öfke patlamaları nedeniyle bir takım sosyal konularda sorunlar yaşayabilirler, bir takım adli problemler yaşayabilirler. Ya da alkol madde bağımlılığına kadar giden çok ciddi e, sorunlarla e, kendini gösterebilir. Kişilik bozuklukları tedavi edilebilir mi? E, en çok sorulan sorulardan birisi. Tabii kişilik bozukluğunu tespit etmek az önce söylediğim gibi bir takım psikometrik ölçümlerle ya da uzun soluklu değerlendirmelerle olabilecek bir durum. E, tedavi e, tabii çok kısa e, görüşmelerle ya da ilaç tedavisiyle mümkün değil. Uzun soluklu bir psikoterapi sürecinden geçmesi gerekiyor kişinin. E, bu süreçte bir takım psikoterapi yöntemleri var. E, herhangi bir e, psikoterapi yöntemiyle uzun soluklu bir e, tedaviden geçmesi, kişilik bozukluğunu tedavi etmede e, önemlidir. Yani terapi alması gerekiyor kişilerin. Kliniğe başvurduklarında depresyon, anksiyete bozukluğu ya da alkol madde kullanımı gibi problemler varsa bunların da e, psikoterapi öncesinde bir tedavi sürecine girmesi gerekiyor. Zira bunlar tedavi edilmediği sürece e, psikoterapi çok işe yaramıyor kişilik bozukluğu olan hastalarda. Yani siz e, alkolü bırakamıyorsanız ya da madde kullanımını bırakamıyorsanız e, psikoterapi almanızın çok bir e, faydası olmuyor. Önce onlardan kurtulmak gerekiyor. Zaten psikoterapi süreci de bir çeşit öğrenme sürecidir. Uyuşturucu madde altında ya da alkol altında e, psikoterapi e, ya da öğrenme süreci sağlıklı ilerlemeyeceği için psikoterapiyi çok önermiyoruz. Psikoterapi uzun soluklu bir iş ama doğal seyrine baktığımızda kişilik bozukluklarının özellikle e, ergenlik ve genç e, yetişkinlik döneminde kendini gösteriyor. Tabii çocukluk döneminde hemen kişilik bozukluğu tanısı konmuyor. on sekiz yaşın altında e, kişilik bozukluğu vardır demiyoruz. on sekiz yaşın üstünde ve genç erişkinlikte kendini gösteriyor. Genellikle kırklı yaşlara doğru bir böyle bazı problemli davranışlarda azalma seyri görülebiliyor. Yani kendi seyrine baktığımızda. Ancak şunu söyleyebilirim ki bu kırklı yaşlara kadar çok ciddi kayıplara neden olabilir. Ciddi iş kayıpları, ciddi ilişki kayıpları, boşanmalar, çok ciddi ebeveynlik problemleri veya yasal problemlere neden olabilir. Bu bağlamda kişilik bozuklukları psikiyatrinin aslında en önemli konularından biridir. E, gri bir alandır. Psikoterapinin daha uzun soluklu uygulanması gereken bir alandır. E, eşlik eden psikiyatrik problemler varsa bununla ilgili mutlaka ilaç kullanmaları gerekir. E, çok ciddi öfke patlamaları varsa e, öncelikle bunların çözümü konusunda ya da kriz dönemlerinde mutlaka çözüm bulunması gerekir. E, ihmal edilecek konulardan değildir. Özellikle benim psikiyatrik problemlerim geçmiyor, İlaç tedavisine rağmen ben bunların üstesinden gelemiyorum diyorsanız altta yatan bir kişilik bozukluğu, kişilik problemi olabilir. Bununla ilgili uzman desteği almak ya da uzun soluklu bir psikoterapi almak, almayı önerebilirim. Hayat kalitenizi, yaşam kalitenizi arttıracaktır böyle bir durum. En azından kendi farkındalığınızı arttıracaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.